Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün armutlu kek yapıyoruz. Şöyle yumurtalarımı aldım üç tane. Bir bardak üç yüz milime yakın şeker koydum. Çırpıyorum. Vallahi telle çırpıyorum. Mikseri bile açmadım. Şöyle çırptım artık bayağı bir köpürene kadar. Yoğurt koydum bir bardak. Şöyle az bir yağ koydum, yarım bardak. yüz milim kadar. Şekerli vanilin koydum. Tekrar karıştırıyorum. Unumu koydum arkadaşlar. Bu unun içinde iki su bardağı vardır bu iki yüz milimlik ama üç dört kaşık nişasta var bunun içinde. Daha bir güzel oluyor, pamuk gibi oluyor kek. Arada koyuyorum ben. Şöyle sodam var, bir çay kaşığı. Kabartma tozu kalmamış evde. Şöyle limon rendeledim. Bir limonun kabuğu var, onu ekledim. Sizler de iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Şöyle artık orta boy küçük bir tepsim var benim. Çok da büyük değil. Çok da küçük değil. Onu aktarıyorum. Yağladım. Kıvamı böyle akışkan kıvamlı. Dilimlemiştim armutlarımı önceden. Onları diziyorum şu anda. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu arada arkadaşlar. Güzel yorum ve beğenileriniz için. Geç de olma, olsa dönmeye çalışıyorum arkadaşlar. Fırınımı açtım bu arada yüz seksen derecede. Her yerine diziyorum. Fırına gidiyor artık kekimiz.
Üzerine şey gezdirdim ben biraz. Pudra şekeri. Küçük süzgeçle. Daha güzel oluyor sonra kıtır kıtır oluyor arkadaşlar. Şöyle damla çikolata, çikolatalarım vardı, onları ekliyorum. Hoşça kalın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.